Eğer bana aşk hakkında inandığımız en tehlikeli yalanın ne olduğunu sorsanız size şunu söylerdim. Gerçek aşk, yoğunluk, dram, büyük vaatler ve göz alıcı jestlerle kendini gösterir. Gerçekte ise 30 yıl boyunca kalp kırıklıklarını dinleyerek edindiğim tecrübeye dayanarak şunu keşfettim. Aşkını en yüksek sesle bağıran erkekler çoğu zaman gerçek anlamda sevmeye en az yatkın olanlardır. Ve gerçek aşk, uzun süreli ve kalıcı olan tamamen farklı bir frekansta işler. Bir frekans ki çoğu zaman fark edilmez çünkü biz gösterişli patlamalar aramaya koşullanmışızdır. Oysa gerçekte asıl aramamız gereken şey hiç sönmeyen bir mumun sabırlı alevidir. Ve işte bugün sizinle paylaşmak istediğim şey de tam olarak budur. Bu, bir adamın sizi özel bir kadın olarak gerçekten görüp görmediğini tanımanızı sonsuza kadar değiştirebilecek bir şeydir. Bu, eksiklikten ya da ihtiyaçtan değil, duygusal bolluktan sevmenin öğretisini edinmiş birinin kararından doğar. Çünkü şunu fark ettim. Bir adamın yalnızca bir zafer olarak görmediği, geçici bir yoldaş olarak görmediği, duygusal boşluklarını doldurmak için başvurduğu biri olarak görmediği, gerçek ve kalıcı bir şey inşa etmek istediği, olağanüstü kadını görmek için içsel bir dönüşümden geçtiği 9 spesifik davranışı tanımladım. Ve bu davranışlar o kadar belirgindir ki, bir kez öğrendiğinizde gerçek aşkı ucuz taklitlerle asla karıştırmazsınız. İlk davranış, toplumun erkeklere kırılganlık ve güç hakkında öğrettiklerinin tam tersidir. Çünkü bir adam sizi özel birisi olarak gerçekten görmeye başladığında tüm içgüdüsel duygusal savunma mekanizmalarını hiçe sayarak kendisini en derin zayıflıklarıyla gösterir. O yönleri genellikle kendi gece yarısı düşüncelerinden bile gizlediği kısımlarıdır. Bunu yapmaz çünkü duygusal bir anne ya da bedava bir terapist arayışındadır. Aksine kendisiyle ilgili sahte bir versiyonuna hayranlık duyulmasından daha önemli olan bir noktaya ulaşmıştır. Bu nokta sizinle gerçek olmak ve sizinle bu şekilde açık olabilmektir. Size travmalarını dramatize etmeden anlatır. Çocukluğundan beri onu takip eden güvensizliklerini sizi kurtarmanızı beklemeden paylaşır. Duygusal kırılganlıklarını bu kırılganlığı sizin omuzlarınıza yük olmadan basitçe ortaya koyar ve bu durum zihinsel yapısında olağanüstü bir değişimin gerçekleştiğini gösterir. Onunla duygusal anlamda güvende olduğunu hissediyor. Bu belki de daha önce hiç yaşamadığı bir duygu. İşte burada nörobilim bize büyüleyici bir şey gösteriyor. Duygusal güvenliği gerçekten deneyimlediğimizde beynimizin ilkel kısmı, yani sürekli tehditleri değerlendiren ve koruyucu maskeler inşa eden sürüngen beyin nihayet yeterince rahatlar ve gerçek benliğimizin ön plana çıkmasına olanak tanır. Ve bir adam seninle bu noktaya geldiğinde seni yaralarını iyileştirmeye çağırmaz. Sana çok daha derin bir şey söyler. Tam gerçeğimi bildiğin halde beni sevip sevemeyeceğine güveniyorum.
Ve bu ikinci davranışa bizi getiriyor. Psikolojik bir dönüşümün derinliğini işaret eden bir davranış, çünkü bu davranış yalnızca mevcut anı aşar. Gerçekten seni özel birisi olarak gören bir adamın bilinçaltı, seni doğal olarak tüm gelecekteki planlarına dahil etmeye başlar. Ve burada hoş gelen ancak içi boş olan romantik vaatlerden bahsetmiyorum. Bunlar her gün yapılan sıradan konuşmalarda duyduğumuz ifadelerdir. Dağlarda o evi sahip olduğumuzda ya da yaşlandığımızda ve hep hayalini kurduğum bahçede oturduğumuzda. Şaşırtıcı olan şey bu ifadelerin zorlanmış ya da hesaplanmış hissettirmemeleridir. Onlar organik bir şekilde ortaya çıkarlar. Çünkü onun içsel gelecekteki vizyonunda artık sen bir olasılık değil, duygusal bir kesinlik haline gelmişsindir. Bu geleceğe yönelik projeksiyon, senin kendi hakkındaki bilgilerini ve paylaşılan hikayenizi işleyerek sadece mantıktan daha derin bir sonuç çıkaran içsel bir inançtan kaynaklanır. Bu inanç ikinizin bir takım olarak, yaşam ortakları olarak ve hayatın fırtınalarına ve güneşli günlerine birlikte dayanabilecek iki insan olarak uyum içinde çalıştığınızı fark etmiştir. Ve bir adam bunu yaptığında en güzel kısmı seni ona bağlamak ya da duygusal sözleşmelere girmek için değil, hayatındaki vizyonu seninle paylaşmasıdır. Burada senin varlığın nefes aldığı hava kadar doğal ve vazgeçilmez hale gelmiştir. Üçüncü davranış çok az adamın ulaşabildiği bir duygusal olgunluk seviyesini gösterir ve bu onun tartışmalarla nasıl başa çıktığında kendini gösterir. Bir adam seni özel birisi olarak gördüğünde tartışmalara yaklaşımını temelden değiştirir çünkü egemenlik ve rekabet gibi geleneksel erkek içgüdülerine tamamen ters bir şey yapar. O, kazanmak için değil, ilişkiyi korumak ve güçlendirmek için adil bir şekilde tartışır. İşte bu anahtar nokta. O, haklı olmak için tartışmaz. Bağlantıyı sürdürebilmek için tartışır. Bu dönüşümü çift terapisi seanslarında sayısız kez gördüm. Duygusal olarak olgunlaşmamış bir erkek, çatışmayı üstünlük kurmak, haklı olmak veya duygusal kontrol sağlamak için kullanır. Ancak sizi gerçekten değerli gören bir erkek, çatışmayı ilişkiyi güçlendirme aracı olarak kullanır. Acı çektiğinde bile diyalog arar. Sizin adil olmadığınızı hissetse bile sizi dinler. Ve bu çok önemlidir. Bir anlaşmazlık sırasında kırılgan olmaya istekli olur, hatalarını kabul eder ve öz saygısını tehdit etmeden özür diler. Çatışmanın nörobilimi bize ilginç bir şey gösteriyor. Savunma moduna girdiğimizde mantıklı düşünmeden sorumlu olan beynin prefrontal korteksi aslında kapanır. Ancak bağlantının kalitesini egosundan daha önemli tutmayı öğrenmiş bir erkek, bu beynin bölümünü yoğun bir çatışma sırasında bile aktif tutabilir. Bana deneyimlerin öğrettiği bir başka önemli şey ise şudur. Seninle adil bir şekilde tartışan bir erkek, bunu bir strateji olarak yapmaz. Çünkü o, ilişkinin doğru olmaktan daha değerli olduğunu anlar. Dördüncü davranış, olgun sevginin en güçlü göstergelerinden biridir ve senin bulunmadığın anlarda kendini gösterir. O, senin ismini savunur.
Yıllar içinde birçok kadından partnerlerinin arkasındayken onları eleştirdiğini, alay ettiğini ya da başkalarının bunu yapmasına izin verdiğini duyduğum kadar partnerlerinin onları savunduğuna şahit olan kadınların da güzel hikayelerini duydum. Gerçekten seni özel biri olarak gören bir adam içgüdüsel olarak bir şey yapar. Sen kendini savunamadığında bile sosyal kalkanın olur. Birisi seni küçümseyici bir şekilde yorum yaptığında o sessiz kalmaz. Bu sadece diplomasi değil, seni savunma içgüdüsüdür. Arkadaşlar senin pahasına saygısız şakalar yaptığında o net sınırlar çizer. Ve burada birçok kadının yanlış anladığı bir şey var. Bu sahiplenicilik değildir. Bu sadakattir. Ve bu çok büyük bir farktır. Sahiplenici bir adam kendi malı olarak gördüğünü savunur. Sadık bir adam ise partnerini savunur çünkü onun insanlık onuruna saygı duyar. Bu davranışın duygusal iyilik halinin ve itibarının onun için tıpkı kendi iyiliği kadar önemli olduğuna dair derin bir inançtan kaynaklandığını gözlemledim. Ve sadakatin nadir bir değer haline geldiği bir dünyada bu olağanüstü bir hediyedir. Beşinci davranış, onun senin için olan sevgisinin kalitesi hakkında çok derin bir şeyler ortaya koyar. Bu fiziksel çekiciliğin ötesine geçer ki bu da doğal olarak onun bir parçasıdır. O aklını, iç dünyanı, duygusal ve entelektüel evreninin karmaşıklığını gerçekten doyumsuz bir merakla keşfetmeye başlar. Bu modern ilişkilerin çoğunda görülen yüzeysel konuşmaların çok ötesindedir. Bu adam sana sadece günün nasıl geçti gibi yüzeysel sorular sormaz. Onun yerine toplantıda patronun o cümleyi söylediğinde ne hissettin? Ya da dün gece ailemle konuştuğumuzda neden böyle tepki verdin diye sorar. Gerçekten kim olduğunu anlamak için kalbine doğrudan giden sorular sorar. Senin en derin düşüncelerine, seni şekillendiren hikayelere, hayatını yönlendiren inançlara, en savunmasız anlarında seni etkileyen duygulara içtenlikle ilgi gösterir. İşte burada olağanüstü olan şey yatıyor. Bir adam bir kadına böyle duygusal ve entelektüel bir merak geliştirdiğinde bu sadece arzu ya da kolaylık arayışı ötesinde bir şey gösteriyor. Gerçekten seni bir insan olarak takdir ettiğini, senin karmaşıklığına derin bir saygı duyduğunu, benzersiz ve tekrarlanamayacak biri olarak seni gerçekten büyülediğini gösteriyor. Bağlanma psikolojisi bize çok temel bir şey öğretir. En kalıcı ve tatmin edici ilişkiler, derin karşılıklı anlayışın temeli üzerine inşa edilir. Bir adam sana zaman, enerji ve duygusal dikkat harcadığında, dünyaya sunduğun düzenlenmiş versiyonunu değil, gerçek ve karmaşık halini görmek istediğinde bu fiziksel arzu veya anlık rahatlıktan çok daha öte, uzun vadeli bir duygusal yatırımdır. Çünkü şöyle düşün. İçsel dünyanı bilmek isteyen bir adam, geçici zevk ya da kısa süreli dikkat dağıtıcı şeyler aramıyordur. O, sadece iki kişinin birbirini tamamen ışık ve gölgeyle, çelişkilerle ve o kusurlu güzellikleriyle görmelerine izin verdiklerinde mümkün olan o samimi bağlantıyı arıyordur.
Altıncı davranış özellikle sağlam ve kalıcı ilişkilerde sıkça gözlemlediğim bir şeydir. Bir adam seni özel biri olarak gördüğünde sadece hayallerini ve en derin arzularını seninle paylaşmakla kalmaz. Daha anlamlı bir şey yapar. Hayallerini öyle bir şekilde tasarlar ki doğal olarak sen onlarda yer alırsın. Onun hayatına bir bağlılık olarak değil, her şeyin daha anlamlı hale gelmesini sağlayan vazgeçilmez bir parça olarak. Fark, ince ama hayati öneme sahip bir farktır. Birçok erkek plansını etkilemek, yakınlık kurmak ya da sıklıkla bilinçsizce baştan çıkarmak amacıyla paylaşır. Ancak seni gerçekten özel biri olarak gören bir adam farklı davranır. Hayat hedeflerini yeniden hayal etmeye başlar. Ve sen o vizyonun ayrılmaz bir parçası olursun. Bir yoldaş olarak değil, geleceğini birlikte yaratacak bir işbirlikçi olarak. Sana kendi hayallerinden vazgeçmeni istemez. Bunun yerine sana kendi tutkularının genişletilmiş ve zenginleştirilmiş bir versiyonunu sunar. O versiyon senin varlığının, bakış açının, hayallerin ve yeteneklerinin sadece hoş karşılanmakla kalmayıp ikinizin yalnız başına ulaşamayacağı bir şeyi başarmak için vazgeçilmez bileşenler olduğuna inanır. Bu davranışın birçok kişinin fark etmediği bir şeyi anlayan bir adamda ortaya çıktığını gözlemledim. Olgun ve bilinçli bir ilişki duygusal boşluğu doldurmak ya da eksik parçaları yerine koymak için var değildir. Aksine iki bireyin toplamından çok daha güçlü ve anlamlı yeni bir şey yaratmak içindir. İşte güzel olan kısım. Bu şekilde düşünen bir adam duygusal destek ya da psikolojik bir destek aramıyordur. O seni karşılıklı güç, büyüme ve bireyselliğine tamamen saygı göstererek bir yaşam arkadaşı olmaya davet eder. Yedinci davranış ilişkilerde nadiren ulaşılabilen duygusal bir olgunluğu gösterir. Aranızda kurduğunuz bağa değer verir ve onu beslemek, korumak için bilinçli bir çaba harcar. Bahsettiğim şey kayıp korkusu veya güvensizlikten kaynaklanan endişeli bir bakım değil. Gerçekten ilişkinizin kalitesini sürdürmek için çaba gösteren bir adamın kasıtlı ve dikkatli varlığıdır. Gerçek bir ilişkide çatışma, mesafe veya yanlış anlamalar kaçınılmaz olduğunda o işine, dikkat dağılmalarına veya hareketsizliğe sığınmaz. İlk adımı atmanızı beklemez. Bunun yerine aktif olarak diyalog kurmak ister. Aranızdaki duygusal durumu dürüstçe keşfetmeye açıktır. Davranışlarını ve kalıplarını, ilişkinizin uyumunu bozan şeyleri yeniden değerlendirmeye istekli olur. Bu, karakteri hakkında derin bir şey ortaya koyar. Bu davranış seni kaybetme korkusundan değil, aranızdaki bağlantının değerine duyduğu derin takdirdendir. Birlikte sahip olduklarının göz ardı edilmemesi gerektiğini bilir. Gerçek bağ, nadir bulunan bir hazinedir ve yaşamımızdaki en değerli şeylere gösterdiğimiz özenle korunmayı hak eder.
Nöropsikoloji, bir şey gerçekten bizim için önemli olduğunda beynimizin otomatik olarak koruyucu ve besleyici kalıplar geliştirdiğini gösterir. Gerçekten senin hayatındaki yerini değerli bulan bir adam bu kalıpları doğal olarak geliştirir. Bunun bir zorunluluk ya da strateji olmadığını, ancak değerli gördüğü bir şeye içten bir yanıt olarak geliştiğini bilerek. 8. davranış, yıllar süren deneyimlerimde tanık olduğum en güzel ve en açıklayıcı davranışlardan biridir. Gerçekten olgun bir aşkta ortaya çıkan, içsel önceliklerinde derin bir değişimi işaret eder. O, duygusal ve fiziksel iyiliğini, egosunun, kişisel rahatlığının, hatta kendi acil ihtiyaçlarının önüne koyar. Özellikle de gerçekten önemli olduğunda. Bahsettiğim şey aslında küçük gibi görünen ama derin anlam taşıyan eylemlerdir. Bunlar onun duygusal pusulasındaki temel bir kaymayı gösterir. Sen üşüdüğünde kendisi soğuk olsa bile ceketini verir. Senin rahatsız olduğun bir sosyal durumdan seni sessizce çıkarır, hatta bu önemli bir iş konuşmasını kesmek anlamına gelse bile. Seni hatta saygı duyduğu ya da profesyonel veya ailevi ilişkilerde uyum içinde olması gereken kişilerden gelen kırıcı yorumlara karşı savunur. Bu jestler zorunluluk değildir, bir performans değildir. Olgun, derin ve gerçek bir aşkın ifadesidir. Bu davranışın psikolojide bedensel empati dediğimiz bir gelişimi gösterdiğini fark ettim. Duygusal ve fiziksel iyiliğin onun kendi değer sistemine o kadar derinden entegre olmuştur ki, seninle ilgilenmek, kendine bakmak kadar doğal ve içgüdüsel bir hale gelir. Bu, kendi ihtiyaçlarını ihmal etmek ya da kendisini feda etmek anlamına gelmez. Aksine senin mutluluğun ve iyiliğin, onun içsel dengesinin gerçek bileşenleri haline gelmiştir. Ancak net olalım. Bu patronize edici bir aşırı korumacılık değildir. Bakım adı altında gizlenmiş bir kontrol davranışı değildir. Kişisel özgürlüğünü kısıtlayan bir yaklaşım değildir. Bu, saygıya dayalı bir bakım, eşitlik temelli bir koruma, bağımsız bir yetişkin kadın olarak özerkliğini tamamen kabul eden dikkatli bir varlık gösterisidir. Bu farkı anlamak kritik bir öneme sahiptir ve açıkça anlaşılması gerekir. Kontrol eden bir adam seni korur çünkü kendini yalnızca senin bakamayacağını düşündüğü için korur. Senin gücünü yaşarken senin zayıflığını görür çünkü kendini önemli hissetmek için sana ihtiyaç duymanı ister. Öte yandan duygusal olarak olgun bir adam seni korur ve bakım gösterir çünkü senin iyiliğini gerçekten değerlendirir ve bu iyiliğe katkıda bulunmayı eşit bir partner olarak senin seçim özgürlüğüne ve özerkliğine tam saygı göstererek ister. Bir adam bu şekilde tutarlı ve doğal bir şekilde davrandığında seni kurtarıcın ya da duygusal baban olma çabasında değildir. Aksine somut ve elle tutulur eylemlerle senin mutluluğunun onun için gerçek bir öncelik olduğunu gösterir.
İç huzurunun onun kendi huzuru kadar önemli olduğunu hissettirir. Gerekirse kendi rahatlığından feragat etmeye, senin huzurunu sağlamak için adımlar atmaya hazırdır. Dokuzuncu ve son davranış, tüm bu özellikleri bir araya getirerek birini gerçekten ve tam anlamıyla hayatına entegre etmenin ne demek olduğunu pratik bir şekilde gösteren en açıklayıcı davranış olabilir. Seni duygusal mesafeler veya gizli engeller olmadan doğal bir şekilde kendi kişisel çevresine tanıtır. Ve burada kastettiğim, sürekli gözlendiğini hissettiğin her karşılaşmanın geçmen gereken bir sınav gibi olduğu o resmi tanıştırmalar değil. Ben senin hiç zorluk yaşamadan onun en içsel çevresine dahil olmandan bahsediyorum. Aile, arkadaşlar, günlük rutinler, kişisel kaçış alanları. Sen hiç rahatsızlık duymadan, sanki müdahale ediyormuşsun gibi hissetmeden tüm bunların bir parçası olmaya davet edilirsin. Yıllar içinde bu davranışı yalnızca bir adamın senin hayatının tam parçası olman konusunda derin ve geri dönüşü olmayan bir duygusal karar verdiğinde gördüm. Yarı yarıya, koşullu, geçici değil. Seninle birlikteyken etrafındaki insanlara bağlı olarak kendisinin farklı versiyonlarını sürdürmez. Bir adam seninle dışarıda birlikteyken kendisinin bazı yönlerini gizleme gereği hissetmez. Sosyal psikoloji, insanların farklı bağlamlarda farklı yanlarını göstermelerinin normal olduğunu öğretir. Ancak bir adam seni hayatının her alanına sorunsuz bir şekilde dahil ettiğinde bu güçlü bir mesaj verir. Gizleyecek bir şeyi yoktur. Seninle birlikte her yerde, her koşulda tam anlamıyla kendisi olabilmekte son derece rahattır. Ve işte terapötik çalışmalarımda beni derinden etkileyen bir yön. Bir adam bunu yaptığında seni bir zafer gibi sergilemek veya başkalarına romantik başarısını kanıtlamak değildir. Hayır, seninle gerçek hayatını paylaşıyor. Filtresiz, cilasız bir şekilde ikinizin de her alanda gerçek bir denge içinde işleyebileceğine olan derin bir güvenle. Sosyal çevresinin ya da ailesinin onayına ihtiyaç duymaz. Onun onayını istemezsin. Seninle maskeler, roller ve performanslar olmadan tam anlamıyla özgün olabileceğiniz duygusal bir alan yaratır. Bir ilişkinin büyümesine izin verilmesi sadece romantik anların yapay balonunda değil, günlük yaşamın gerçeğinde gerçekleşmelidir. 3 yıldan fazla süren psikolojik çalışmalarımda öğrendiğim bir bilgiyi son olarak paylaşmak istiyorum. Olgun aşk, hayatları değiştiren ve duygusal miraslar bırakan türdeki aşk, gençlikteki dramatik yoğunluktan farklıdır. O, nefesimizi kesen, sinemalardan çıkmış gibi hissettiren o güçlü yoğunluk değildir. Mükemmellik vaat etmez ve içsel çatışmalarımızı sihirli bir şekilde çözmez.
Olgun aşk bambaşka bir şeydir. Derin bir gölet gibi sessizdir. Bir güneş doğumu gibi güvenilirdir. Eski bir ağaç gibi köklenmiştir. Her gün karşılıklı saygı ile yapılan küçük kararlarla, içten bir bakım ve samimi anlarla büyür ve güçlü, çoğu zaman görünmeyen bir bağ ağı örer ki bu, hayatın fırtınalarına ve zorluklarına dayanabilir. Bir adam bu 9 davranışı tutarlı ve doğal bir şekilde gösterdiğinde yalnız kalma korkusuyla hareket etmiyor demektir. Duygusal bağımlılıkla, içsel boşluğu doldurmak için çaresizce bir çaba harcamakla da ilgisi yoktur. O, bilinçli bir tercihle hareket eder. Duygusal bolluktan senin gerçek değerini doğru bir şekilde tanıma ve senin eşsiz ve benzersiz bir kadın olarak hayat deneyimine gerçekten ne kattığının derin bir anlayışından gelir. İşte bu, insan ilişkilerinde gözlemlediğim en güzel paradokstur. Tam da senin için duygusal bir eksiklikten gelmediği için seni gerçekten özgürce seçebilir. Tam da seninle bir boşluğu doldurmaya çalışmadığı için karşılıklı takdir, paylaşılan büyüme ve yeni ve olağanüstü bir şey yaratma temeline dayalı bir ilişki sunabilir. Bu hem senin bireyselliğini hem de aralarındaki benzersiz bağı onurlandıran bir ilişki sunar. Efsanevi kadınların yalnızca kendi içsel boşluklarını geçici çözümler olarak gören, eğlence, duygusal destek veya kırılgan egolarını dengeleme çabasında olan erkeklerle yıllarını boşa harcadıklarını görmek acı verici bir deneyimdi. Ama aynı zamanda kendilerini gördükleri, değerli bulundukları, seçildikleri ve gerçekten olgun bir partnerin duygusal bolluğundan kutlandıkları ilişkilerde büyüyen kadınlara eşlik etme ayrıcalığını da yaşadım. Gerçek fark verebildiğin aşkın yoğunluğunda değildir. Çünkü her iki durumda da bu aşk derin, güzel ve cömerttir. Gerçek fark, yanındaki adamın duygusal olgunluğundadır. Onun seni, senin tam, karmaşık ve olağanüstü kadın halinle tanıyabilme yeteneğinde. Sadece seni değiştirmeye, kontrol etmeye ya da çözülmemiş duygusal ihtiyaçlarını yatıştırmak için seni kullanmaya gerek duymadan içsel değerini kabul etme ve onurlandırma isteğinde. İşte bu, tüm şekillerde binlerce aşk hikayesi dinledikten sonra öğrendiğim temel gerçektir. Sen çaresizce ihtiyaç duyulmak yerine bilinçli bir şekilde seçilmeyi hak ediyorsun. Sen tam insanlığınla değer verilmelisin. Seni insanlıktan çıkaran bir şekilde idealize edilmemelisin. Sen ışığınla ve derin insani gölgenle, yani seni evrende benzersiz kılan o eksik bütünlükle tam anlamıyla görülmeli ve tam olarak bunun için sevilmelisin. Gerçek aşk, beklemeye değer ve üzerine inşa edilecek aşk kör değildir. Şarkılar ve filmlerin sıklıkla önerdiği gibi. Tam tersine her şeyi görür. Ruhunun zayıflıklarını bilir ve yine de seni seçer çünkü bunların seni sen yapan o güzel bütünün parçası olduğunu anlar. Gücünü görür ve bunu içindeki ışıktan tehdit hissetmeden kutlar.
İçsel çelişkilerini anlayan ve bunları duygusal karmaşıklığının bir parçası olarak sevgiyle kucaklayan birini tanıyorsan, işte gerçek anlamda olgun bir ilişkiye adım attın demektir. Bir erkek seni tamamen ve derinden görüp değerini takdir ettiğinde, duygusal olgunluk temelinde bir bağ kurduğunda bu sadece sıradan bir ilişki değil, çok daha fazlasıdır. Bu, karşılıklı derin saygıya, bilinçli bir şekilde paylaşılan büyümeye ve her gün birlikte en iyi versiyonunuza doğru yürüme kararlılığına dayalı bir ilişkidir. Ve sevgili kadın, bu kelimeleri okuyan veya duyan sen, işte tam da bu tür bir aşk, hayatları dönüştüren, duygusal miraslar yaratan, zamanın testine dayanan aşktır. Kendini insan olarak tam gücünle açmanı sağlayan, aynı zamanda başka bir bilinçli varlığın gelişimine tanıklık edip onu destekleyen bir aşk. Çünkü sonunda olgun aşk bir damlanın okyanusa karışarak kendini kaybetmesiyle ilgili değildir. Aksine kendini daha derin, daha otantik bir düzeyde bulmaktır. Bir bağlantı içinde bireyselliğini onurlandıran, özgürlüğünü kutlayan ve kişisel yolculuğuna saygı gösteren, aynı zamanda hayatı biriyle paylaşmanın olağanüstü deneyimini sunan bir bağdır. Ve sen yolunda topladığın tüm bilgelik, taşıdığın duygusal derinlik ve hayatın sana getirdiği zorluklarla geliştirdiğin güç ile gerçekten olağanüstü bir hazine olduğunun tanınması için duygusal olgunluğa sahip biri tarafından seçilmeyi tam anlamıyla hak ediyorsun. Kendi hayatında bu 9 davranışı gözlemlediğinde, mevcut veya potansiyel ilişkilerine dair düşündüğünde şunu unutma. Mükemmel erkeği bulmakla ilgili değil. Çünkü mükemmellik hiçbir insanda yoktur. Önemli olan kendi içsel büyümesine adanmış birini bulmaktır. Kendini dürüstçe görebilme cesaretine ve sürekli olarak daha olgun ve bilinçli bir versiyonuna evrilme isteğine sahip biri. Çünkü sana gerçekten uygun olan erkek asla hata yapmayan değil, hatalarını kabul etme alçak gönüllülüğüne sahip, onlardan ders alma bilgeliklerine sahip ve senin hak ettiğin partner olabilmek için değişme duygusal gücüne sahip olan kişidir. O, aşkın sadece bir duygu olmadığını, aynı zamanda her gün bilinçli bir seçim, saygı, bakım ve paylaşılan büyüme pratiği olduğunu anlayan kişidir. Ve o erkeği tanıdığında, seni gerçekten olgun bir sevgi duruşuyla görüldüğünü ve takdir edildiğini hissettiğinde o hisse güven. İçgüdülerine güven. Tüm deneyimlerinle kazandığın bilgelik ve güçlü içsel duygularına güven çünkü düşündüğünden daha bilgesin, inandığından daha güçlüsün ve hayatın sunabileceği o tam, bilinçli ve otantik sevgiyi yaşamayı kesinlikle hak ediyorsun.
Gerçek aşk var. Gerçek bir bağ kurmak mümkündür. Ve sen şu an olduğun gibi benzersiz hikayenle, yaraların ve zaferlerinle, hayallerin ve korkularınla bu aşkı tüm derinliği ve dönüştürücü güzelliğiyle yaşama hakkına tamamen sahipsin. Ve bu gördüğüm en güzel paradokstur çünkü o seni umutsuzca ihtiyacı olduğu için değil, seni gerçekten seçebildiği için seçer. İçinde boşluk olmadığından seni seçebilir. Sana karşılıklı takdir temeline dayanan bir ilişki sunabilir. Duygusal hayatta kalma yerine. Hayatın boyunca olağanüstü kadınların içsel boşluklarını doldurmak için duygusal destek, geçici bir çözüm ya da dikkat dağılması olarak gördüğü erkeklerle yıllarını harcadıklarını gördüm. Ve aynı zamanda kadınların oldukları gibi görüldüğü, değer verildiği ve duygusal bütünlükten seçildikleri ilişkilerde nasıl çiçek açtıklarını da gördüm. Fark, verdiğin sevgide değil, yanındaki erkeğin duygusal olgunluğundadır. Seni olduğun o olağanüstü kadın olarak tanıma kapasitesindedir. Çünkü işte bu binlerce aşk hikayesini dinledikten sonra öğrendiğim gerçek. Seçilmek hak ettiğin şeydir, kullanılmak değil. Değer görmek hak ettiğin şeydir, idealize edilmek değil. Bütünlüğünle, ışığınla ve gölgenle görülmek. Ve tam olarak o insanlıkla sevilen bir kadını hak ediyorsun ki. İşte seni eşsiz kılan da budur. Gerçek aşk kör değildir. Gözleri açık görür, her şeyi görür ve her şeye rağmen her şeyi kabul eder ve seçer. Zayıflıklarını fark eder ve onları güzel bütünün bir parçası olarak kabul eder. Gücünü görür ve korkusuzca kutlar. Ve sen tüm bu davranışları sürekli ve tutarlı bir şekilde sergileyen bir adamla tanıştığında, kendini bu olgun sevgiyle görüldüğünü ve onurlandırıldığını hissettiğinde, işte o zaman olağanüstü bir şeyi bulduğunu bileceksin. Bir ilişki derin karşılıklı saygı, ortak büyüme ve bilinçli bir seçimle inşa edilir. Ve sevgili kadın işte bu. Hayatları değiştiren, duygusal miraslar yaratan, tam insanlığınla gelişirken yanında başka bir bilinçli insanla birlikte durmanı sağlayan aşktır. Çünkü olgun aşk kendini diğerine kaybetmekle ilgili değildir. Olgun aşk derin, saygılı ve karşılıklı olarak zenginleştirici bir bağlantıda kendini daha derinden bulmakla ilgilidir. İşte bu sevilmek ile gerçekten seçilmek arasındaki farktır. Ve sen yaşadığın her şeyle, taşıdığın tüm bilgelik ve seni tanımlayan duygusal derinlik ile senin gerçek değerini fark edebilecek olgunluğa sahip biri tarafından seçilmeyi hak ediyorsun.